Burası Sivas'ın Koyulhisar ilçesinde doğal güzelliğiyle dikkat çeken Eğriçimen Yaylası. Yayla koronavirüs sebebiyle sessizliğe büründü.
Koronavirüs dolayısıyla bu sene öksüz kaldı yaylamız. Yaylamız zamanında bu zamanlar çok hareketli. Çiçeklerini görüyorsunuz. Çiçeklerimizle beraber yaylamız havası, suyu, iklimi aranan bir yer.
Koyulhisar ilçe merkezine on yedi kilometre uzaklıkta bulunan Eğriçimen Yaylası görenleri kendine hayran bırakıyor.
Çok güzel bir manzarası var. Her şeyi güzel, suyu güzel, suyunda alabalık yaşar, yeşilliği güzel. Her şeyi çok güzel.
Sarı çiçeklerin boyadığı yayla yaz kış ziyaretçilerin uğrak yeri olurken bu yıl ise tüm dünya etkisi altına alan koronavirüs sonrası sessizliğe büründü.
Yaylamız çok güzeldir. Yayla sezonu açıldığı zaman geliriz. sekiz dokuz ay burada, üç dört ay İstanbul'da veya Bursa'da kalıyoruz. İnsanlar şu anda çok az, böyle burada kalıcı olanlar var.
Korona hastalığından dolayı e, vatandaşlar gelemiyorlar. Çünkü genelde İstanbul'da, yani Türkiye'nin genel <clears throat> e, bu bölgede yaşayıp da yaz aylarında gelen insanlar çoğu gelemiyor. Mağdurlar haliyle.